Merhaba, ben Burak. Bugün yine sizler için önemli olduğunu ve işinize yarayacağını düşündüğüm bir olay gerçekleştireceğim. Ee, bugün ayın dördü. Ocağın otuz birinde ben Japonya Amazon'dan, şurada göstereyim. Japonya Amazon'dan bir ekran kartı siparişi verdim. Daha kutunu, kutuyu ve paketi açmadım. Tam beş günde elime ulaştı. Şimdi e, normalde M S I'nin R X beş yüz yetmiş sekiz gigabayt ekran kartı siparişi verdim. Tabi kutuyu da açmadım. Sizlerle beraber açacağım. Ne geldiğini bilmiyorum. İnşallah e, yanlış bir ürün ya da farklı bir ürün yollamamışlardır. Şimdi e, bu videoyu çekmemdeki amaç e, ekran kartın piyasada şu an dört bin lira üç bin sekiz yüz lira arasında satılıyor. Ben tam iki bin iki yüz elli liraya kapıya teslim aldım. Hiçbir vergi ödemedim. Orada yazan depozit ve e, vergileri zaten e, Amazon nokta com üzerinden ödüyoruz peşin. Bir tane aldığım için hiç kargoya takılmadan direktmen elime geldi. Ürün bana ulaştı. İki tane alsam da büyük ihtimal gelecekti ama ben güvenemedim. Bir tane almak istedim sadece. Bir tane aldım, elime geldi. Şimdi beraber kutunun açılışını yapalım. Daha sonra ekrandan size nasıl alışveriş yaptığımı, ne kadar ödediğimi göstereceğim. Yakın çekim de yapabiliriz. Şunu görürsünüz büyük ihtimal. Zaten şurada yazıyor. Ben yanınıza geleyim. Bu Amazon J P, Japonya'nın Amazon nokta com firması oluyor. Dediğim gibi kutuyu ben hiç açmadım. Size video çekip açmak istedim. Bu kutuyu açalım. Ondan sonra tekrar kısa bir sohbet edelim. Ekran kartımıza bakalım. Doğru ürün mü gelmiş? Hadi bismillah diyoruz. Ve <laughs> evet. Evet. Görüyorsunuz Japonca yazılar var üstünde. Şunu da açalım. Koyalım. Gene burada Japonca bir şeyler yazıyor ama tabii anlamıyorum ben ne yazıyor. Büyük ihtimal bu satıcı e, bana olumlu yorum bırak gibisinden bir şey yazmış olacağını düşünüyorum ben. Geri dönüş yap bildirim olarak. Bunu da şöyle yere atıyorum. Ve <laughs> inan harbi çok güzel. E, sekiz gigabayt gördüğünüz gibi dört gigabayt falan yollamamışlar. E, harika. İçini açalım. Büyük ihtimalle rigime kuracağım bunu. Şimdi beraber bir kutunun içini açalım. Bakalım neymiş ne değilmiş. Daha sonra nasıl aldığımı ben size anlatayım. Nasıl aldığımı göstereyim. Tekrar Japonca ve el kitabı ya da garanti belgesi. Şunu koyalım. Paketimizi açalım.
Şunu şuraya koyalım. Wow, zarf falan. Şunu şuraya koyuyoruz. Zarfın içine var bakalım neymiş. Kitapçık var. Güzel bir zarf içine atmışlar bunu. Şunu da koyalım. Ve asıl olaya gelelim şimdi. Şöyle size bakaraktan çıkartalım. Şunu koyalım. Ve evet. Gördüğünüz gibi hoppa, çok hoşuma gitti gerçekten. sekiz gigabayt R X beş yüz yetmiş ekran kartı. M S I'ın tabi bu. Şimdi şunu şöyle koyalım. Evet, tek dediğim gibi tekrardan ben e, kısaca bir özet geçeyim. Bu kapıya teslim bugün ayın dördü. Dediğim gibi e, ocağın otuz birinde verdim. Yani beş gün önce sipariş verdim. Orada iki bin iki yüz elli lira benden kredi kartından para çektiler. Şu kart bana tam iki bin iki yüz elli T L'ye geldi. Yani tabii şimdi buradaki satıcılar emin olun bu videoyu hoşlarına gitmeyecektir. Bu videoyu çektiğimi belki beğenmeyeceklerdir. Çünkü sizi böyle pahalı fiyattan almanızı istiyorlar. Pahalı fiyattan ekran kartı sahibi, sahibi olmanızı istiyorlar. Ama ben gördüğünüz şu ekran kartını tam iki bin iki yüz elli T L'ye aldım. İnternetten bakabilirsiniz. M S I R X beş yüz yetmiş sekiz gigabayt ekran kartının fiyatına internetten bakabilirsiniz. üç buçuktan aşağı olduğunu biliyorum. Yani üç buçuktan aşağı değil zaten bu ekran kartı. üç buçuk dört bin lira arasında seyrediyor. Belki stok girmezse Türkiye'ye halen artacak. Şimdi bu videoda şunu demek istiyorum. Yurt dışından bir ya da iki, iki ekran kartı alabilirsiniz. Ama Amazon nokta com olmak şartıyla. Ben Amazon nokta com olmasaydı kesinlikle almazdım ya alma, almayı yeltenmezdim bile. Ama Amazon nokta com olduğu için paramın boşa gitmeyeceğini düşündüğüm için ben direkt aldım. Ee, gene temkinli davrandım. İki tane alabilirdim ama iki tane stok vardı benim aldığımda. Gene şey yapamadım, güvenemedim. Bir tane aldım. Ama iyi ki de almışım diyorum. Çünkü ekran kartım geldi. Satıcı da iyi bir satıcıymış. Satıcı Amazon nokta com değil, başka bir satıcıydı. Satıcı da sağ olsun güzel bir ekran kartı yollamış. Ee, kutusu falan yeni açtık sizle beraber gördüğünüz gibi. İstiyorsanız ben sizi bu tarafa alayım. Ee, şimdi zaten Amazon nokta com'dan falan öyle kaçmayı biliyorsunuz. Ee, yurt dışındaki Amazon nokta com'lara bakabilirsiniz. Mesela Japonya olsun, Çin olsun, Amerika, Almanya, Fransa, İngiltere gibi Amazon sitelerine girip böyle tek tek kartları araştırıp aray- arayabilirsiniz. Eğer baktınız ki Türk parasıyla güzel bir fiyat denk geliyorsa hemen üyelik açıp E, tabii her ülkenin Amazon nokta com üyeliği farklı. Mesela Türkiye'de üyeliğiniz vardır, Amerika'da Amazon nokta com üyeliğiniz vardır ama Japonya için, Almanya için farklı üyelikler açmanız lazım. Zaten çok kolay. Hemen üyeliğinizi açıp siparişinizi verip kredi kartından parayı çekip alabilirsiniz. Herhangi bir olumsuz dönüşte zaten otuz gün iade süren vardı. Onu da biliyorum Amazon nokta com'dan. Ve Amazon nokta com reklamını yapmak istemiyorum ama e, çok satıcı, yani online satıcılar arasında bir numara diyebilirim. Küçük bir hikaye var, onu da size paylaşayım. Bu arada normal ben dediğim gibi işitme engelliyim. Ee, biyonik kulak kullanıyorum. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle. İşte gördüğünüz gibi e, biyonik kulak kullanıyorum. Ee, Amerika'daki Amazon nokta com'dan bir şarj cihazı aldım. Bunun pilleri kullanan piller var. Bu konuyla ilgili video çekeceğim ama tabii sizi ilgilendirmiyor. Benim gibi implant kullanan arkadaşları ilgilendiriyor. Onlar için bir video çekeceğim. Ben sipariş verdim. Şarj cihazını farklı yollamışlar. yetmiş dolar para verdim ben Amazon nokta com'a, Amerika'daki firmaya. Ee, bana yanlış e, şarj cihazı yollamışlar. Pil şarj cihazı yollamışlar. Dedim ki e, online görüştüm, dedim ya bana böyle böyle bir ürün yok istemiştim. Bana yanlış ürün yolladınız. Bunun iadesini yapıp paramı istiyorum dedim. Müşteri hizmetlerindeki yetki şu ve şunu dediler. Ürün size kalsın. Hatamız için özür dileriz ve paranızı iade ediyoruz dediler. Ve iade ettiler. Ürün şu an bende ve e, hem ürün bende kaldı, farklı bir ürün ama bende kaldı. Ayrıca paramı iade ettiler. Ben şok oldum. Yani hem ürünü istemediler hem tekrar paramı bana verdiler. altı yüz T L gibi bir fiyattı yanlış hatırlamıyorsam ya da beş yüz elli gibi falandı. Tekrar benim hesabıma attılar parayı ve ürün bende kaldı. Şok oldum ve ondan dolayı Amazon nokta com'dan hiç çekinmiyorum e, sipariş verirken. Sadece gümrükte takılmasın yeter. iki ya da üç tane, pardon iki tane de belki sıkıntı olmaz ama üç dört tane sipariş verirseniz e, büyük ihtimal gümrükte takılır. Çünkü ticarete giriyor ama bir tane aldığım için bireysel kullanıcı olduğumu anlamışlardır herhalde. Onun için herhangi bir işlem yapmadılar. Direkt ben kapıma kadar getirdiler. Zaten e, oradan da ben e, gümrük parasını, vergisini peşin ödemiştim Amazon nokta com'dan alırken. Şimdi ben sizi şuraya alayım. Evet, şimdi önce Amazon'un Japonya sitesine girelim. Evet, Amazon C O J P'ye girdik. Daha sonra order, your orders diyelim. Şimdi bunu sipariş vermedim çünkü ellerinde yokmuş gördüğünüz gibi. Ee, bir tane farklı bir marka beş bin yedi yüz X T modeli var. Görüyorsunuz. Bu orada dört bin beş yüz T L falan bana gelişi. Ama şu an ellerinde yok. Stok veremedim. Ben şunu sipariş verdim. Bakın. Şu ürünü sipariş verdim. Mesela direkt ben geldi. iki bin yirmi model, iki bin on dokuz model eklemişler mesela. Gerçi o da bitmiş. Stok yok. Ben iki bin yirmi modelini aldım. sekiz gigabayt.
Şimdi burada ne kadar e, ücret ödediğimi gösterebilecek miyim ben size? Yok, olmadı. Heh, evet. Bakın. yirmi dört bin sekiz yüz Japon yeni ödemişim ben. Şöyle yapalım. Şimdi yirmi dört bin Japon yeni ödemişim ben. Heh. Şimdi bunun üstüne hatta biraz daha üç bin iki yüz yen ödemişim ben demek ki. Evet. Şimdi orada gördüğünüz gibi iki bin dört yüz sekiz yüz yen diyor. Ama satış e, tamamlanırken vergileri ve kargo ücretini de ekliyorlar. Ve iki bin iki yüz elli T L'ye geldi. Gene iyi fiyat. Yani oradaki şurada gördüğünüz iki bin dört yüz seksen yen ve üstüne eklenen kargo ve vergiler dahil bana üç bin üç yüz yene geldi. Zaten e, burada alabilseydik tekrardan size gösterecektim ama burada fiyatı görüyorsun. Normalde bakın normalde vergisiz ve e, kargo ücretsiz yene fiyatı yirmi dört bin sekiz yüz yen. Ne yapıyormuş Türk parasına çevirdiğimizde yirmi dört bin sekiz yüz bin altı yüz yetmiş dört liraymış normalde bu. Yani orada yaşasaydık bin altı yüz yetmiş dört liraya alacaktık. Ama biz Türkiye'de yaşadığımız için benim elime gelmesi vergiler ve e, kargo dahil iki bin iki yüz elli T L'ye geldi. Bu kadar. Şimdi track paket dediğimizde gördüğünüz gibi ocağın otuz birine sipariş vermişim. Tam beş günde Japonya'dan elime geldi ekran kartı. Tam beş günde. Ben yani D H L inanılmaz hızlı çalışıyor. Diğer belki e, firmalar olsa bu kadar çabuk gelmezdi. D H L çok çabuk getirmiş. Ben e, Amazon C O C P'den üyeliğimi aldım. Adres bilgilerimi girdim. Daha sonra araştırma yaptım işte arama butonundan falan baktım. R X beş yüz yetmiş falan gibisinden ya da beş bin beş yüz. Burada görüyorsunuz var. E, altı bin sekiz yüz falan varmış ama e, tabii fiyat mesela doksan sekiz bin diyor. Bakalım beraber şuraya. Var mı stok? Bizi buraya göndermiyorlar herhalde şu anda. Yani orada, oraya yollayamaz demişler. Başka bakalım. Stok yok bunda da. beş yüz, beş yüz elli falan var ama bunlar işte bizim işimize yaramıyor. Yani şimdi tabi bu Japonya'nın Amazon nokta com firma yani sitesi, Japonya'nın sitesi Amazon. İşte dediğim gibi Almanya'ya, Amerika'ya, İtalya, İngiltere her, herhangi bir Amazon nokta com e, firmasına bakabilirsiniz. Yani diğer yerlerden de al-, al-, alınabilir ama az önce anlattığım hikayemi e, Amazon nokta com çok iyi davrandığı için ve satış politikası inanılmaz iyi. Ondan dolayı ben çekinmeden bu ürünü sipariş verdim. Siz de e, Japonya olsun Amazon'un ya da diğer ülkeler olsun bir bakarsanız eğer fiyat olarak güzel kestirdiğiniz, gözünüze kestirdiğiniz bir şey varsa hemen alışverişinizi yaparsınız. Size az önce gösterdim. E, dediğim gibi burada da gözü yoruyorsunuz.
Japonya ürünü. Japonya'dan geldi. Bütün kitapçıklar, kitapçıklar hepsi Japonya yazıyor. Umarım bu videoda tekrar faydalı olabilmişimdir ve işinize yarar diye düşünüyorum. Ve buradaki satıcılara fazla para ödemek istemiyorsanız, tek kart almak istiyorsanız ya da ev kullanıcısıysanız, oyun oynuyorsanız ya da mining içinde olabilir. Tek kart, iki kart almak istiyorsanız Amazon nokta com, diğer ülkelerin Amazon nokta com sitesini kontrol edebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Oradaki ekran kartlarına bakabilirsiniz. Eğer stoğa düştüğü zaman böyle bir hamle yaparsanız benim aldığım gibi bir tane ekran kartı alabilirsiniz. Şu an tekrar söylüyorum, burada üç bin beş yüz dört bin lira civarında olması lazım. Bana tam iki bin iki yüz elli T L'ye geldi bu. Orada da gösterdi fiyatını, yirmi dört bin sekiz yüz yendi. Vergilerle dahil otuz bin yene falan gelmiş oluyor. otuz bir bin yene gelmiş oldu. O da Türk lirasına çevirdiğim zaman iki bin iki yüz elli T L yapıyor. Çok güzel bir fiyat. Güzel, iyi bir fiyat. Ee, çok da memnunum. Dediğim gibi belki satarım, belki kendim kullanırım. Henüz ona karar vermedim daha. Ee, Ve de daha önceki videolar söylemiştim, işte beş yüz serisi sekiz gigabayt ekran kartım olmamıştı. Belki bununla ilgili bir modlama videosu da gelir eğer satmazsam. Çünkü modlamam gerekiyor bunu. Bu şekilde kullanmam diye düşünüyorum. Şurada bir kutum daha var. Bu farklı bir şey. Bunu Türkiye'den aldım. Bugün çekebilirsem bununla ilgili bir video çekeceğim. Güzel bir video gelecek size tekrardan. Bunda da şey aparatı var. Laptopa e, harici ekran kartı bağlayıp laptop'tan mining yapmak için bir aparat aldım. E, zaten biliyorsunuz bende çoklayıcı vardı. E, bir porttan dört tane ekran kartı bağlayabiliyoruz. Ekran kartı çoklayıcı vardı. Onu buna takacağım. Daha sonra e, laptop'tan mining yapmayı deneyeceğiz hep beraber. Umarım başarılı oluruz ve iyi geçer ve sizin de işinize yarar diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Yorum kısmına sorularınızı yazarsanız mümkün olduğunca herkesin sorusuna cevap vermeye çalışıyorum. Hayırlı günler diliyorum.